Ben sana çok minnettarım Levent Hoca. Her şey için. Başımız sağ olsun.
Yapma. Yapma.
Göğsünde atan onun kalbi.
Benim itikadımda aşıklar ölmez.
Yarın kapımızı kapatacağız.
Şüphesiz ki biz suçlulardan intikam alacağız.
Yapma. Cüneyd dur.
Hanımlar kaderlerine sahip çıkacak.
İrşad,
Meryem'in durumu kritikleşirken, Levent'e sunulan karanlık teklif herkesin kaderini belirleyecek bir dönüm noktasına dönüşür. Kalp nakli için zaman daralmış, Mira'nın göze aldığı tehlikeli yol ise geri dönülemez bir sona yaklaşmıştır. Levent, sevdiği kadını kurtarmak için hayatını, değerlerini ve vicdanını bir terazinin kefesine koymak zorundadır.
Çıkacak.
İrşadın kadını erkeği olmaz. Bu yolun irşadı için bana yüklenen vazifeden kaçmıyorum.
Cüneyd ise Selim'i bulduğunda, içinde yıllardır bastırdığı öfkeyle yüzleşir. Selim'le hesaplaşmak için önünde hiçbir engel kalmamıştır ama Zeynep'in bir sözü onu tekrar sorgulamaya iter. Cüneyd'in alacağı karar, sadece kendi hayatını değil, tüm Alkanlı ailesinin geleceğini değiştirecektir. Sadi Hüdayi hem tekkeyi bir arada tutmaya çalışırken, hem de Cüneyd'in karanlık tarafa tamamen geçmesini engellemek için mücadele verir. Ancak bu mücadele, Sadi'yi de büyük bir bedelle karşı karşıya bırakacaktır. Öte yandan, Naim geçmişin günahlarıyla yüzleşmekten kaçamaz hale gelir. Meryem'e yıllar önce verdiği zararın kefaretini ödeme arzusu, onu büyük bir itirafa sürükler. Zeynep, hem Cüneyd'i hem de Mira'yı durdurmak için son bir umutla harekete geçerken, Mira'nın yaptığı seçim annesiyle arasında telafisi zor bir uçurum açar. Mira, annesini yaşatmak için her şeyi göze almıştır ama sonunda vicdanıyla baş başa kalacaktır. Bu sırada emniyet cephesinde de olaylar karışır. Erhan'ın yakalanması için başlatılan operasyonda Levent'in verdiği bilgi belirleyici olur. Ancak Erhan, son anda elinden kaçmayı başarınca, tüm planlar alt üst olur. Ve o an gelir. Meryem'in kalbi durmak üzeredir. Kalp bulunur ama yeni bir kriz, Levent'i korkunç bir seçime daha zorlar. O kalp kime takılacaktır? Meryem yaşamak için başka birinin ölümüne mi muhtaçtır? Levent'in isyanı daha büyük bir savaşı mı başlatacaktır? Kızıl Goncalar kırk beşinci bölümde, inanç, vicdan ve aşk insanı en acımasız sınavına sokuyor. Herkesin kendi kaderiyle yüzleştiği bu bölümde hiçbir şey eskisi gibi kalmayacak.